Lutz Freitag'ın ulaştığı nokta, geçen yılki rakamları 6000 tane tanısal işlem tanı koymuşlar 6000 hastaya ve bunun dörtte birinde de doğrudan soluk borusunu açarak tedavi etmişler. Bizde bu oran ise binde birler düzeyinde, %1'ler düzeyinde.
Peki bilmemekten mi kaynaklanıyor?
Şimdi bilmek mümkün değil.
Bunu merak ediyorum.
Yani herkesin bildiğine eminim çünkü Freitag 3 gün önce İzmir'de, Türkiye'de konuktu ve Türkiye'ye davet edilme sebebi bu konuyu anlatmak değil, başka bir konuyu anlatmak için. Bunu da anlamak mümkün değil. Yani kişinin kompetan olduğu bir konu var ve bu konuda dünyada bir numara ve onun o konu anlattığı konuyu öğrenmek için insanlar yurt dışlarına gidiyorlar. Siz onu davet ediyorsunuz ama adama başka bir şey anlattırıyorsunuz.
Bu da tabii enteresan bir şey.
Anlatabiliyor muyum? Bu da değişim.
Bilmemekle ilgili belki de hocam. Bilmiyorum hani acaba doğru kişiler evet bilmiyorlarsa eğer kompetan olduğunu o konuda ve konuyu.
Evet. Bilmemekle ilişkili. Dolayısıyla şimdi Türkiye'de standart tedavi yöntemlerinin neden oturtamadığınızın cevaplarından bir tanesi bu. Yani doğru bilgiyi doğru kişiden almasını bilmek çok önemli burada.
Peki efendim. Peki doğru bilgiyi alabilmeniz için bizlere ulaşabilirsiniz. 0212 266 61 76. Biliyorsunuz ki bize ulaşabileceğiniz telefon numaramız 0212 266 61 76 ve bunun dışında soru@uzmangozuyla.net yine bize ulaşabileceğiniz e-mail adresimiz. Şimdi şuna merak ediyorum. Akciğer kanseri teşhisi koymuş hastaların kaçta kaçında bu söylediğiniz soluk borusuyla ilgili problem yaşanıyor? Aşağı yukarı en azından sizin gördükleriniz.
Şimdi akciğer kanseri teşhisi konulan 4 hastanın 3'ünde soluk borusu problemi vardır.
Of, çok büyük bir oran.
4 hastadan 3 tanesi mutlaka soluk borusunu tedavi ettirmek durumundadır. Aksi takdirde yaşam süresi istenilen noktaya gelemeyecektir. İşte bu hastaların hem şansı hem de şanssızlığı, bunu açıklamak lazım. Şansı, soluk borusunda tümör varsa burayı temizlemek gerçekten mümkün ve kolay. Bu şansı. Hastanın şansı nedir? Onun dışında şanssızlığı nedir? Soluk borusunda tümör olduğunu bile bile eğer temizlemiyorsanız bunu, hasta o zaman diğer tedavi yöntemlerinden de faydalanmıyor. Nedir bunlar? Kemoterapi ve radyoterapi. Ki bununla ilgili de canlı bir örnek vermek istiyorum. Dün Ankara'da bir hasta gördüm ben.
Evet, evet.
Hastanın sol akciğeri tam tıkalı ve hasta 1,5 yıldır tedavi edilmeye çalışılıyor. Radyoterapi ve kemoterapi ile ciddi şekilde tedavisi yapılmış. Ancak soluk borusunun tıkanıklığı açılmadığı için sol akciğeri maalesef kapanmış ve hastada ciddi nefes darlığı var. Sol tarafın üzerine yatmak zorunda çünkü sağ tarafına yatsa nefes alamayacak. Hastamız yaklaşık 5 aydır, 6 aydır tek tarafın üzerine yattığı için ciddi kemik ağrıları ortaya çıkmış ve kemiğindeki ağrılar metastaz zannediliyor.
Yani
Aa, çok enteresan. Aslında kansere bağlıyorsunuz ama halbuki yatmakla ilgili bir şey.
halbuki değil. Hasta aynı kemiğin üzerine aylarca yatınca o kemik kompresyon, yani basınç altında kalacak ve siz orada kanser yayılmış gibi hastaya muamele edeceksiniz.
İşte bilmemekle ilgili dediğim çok doğru.
Yani yaptığınız bir yanlış hep başka yanlışlarla telafi etmeye çalışacaksınız. Hastaya gittiği doktorlar işte bunun tümörünün açılması mümkün değil şeklindeki söylemlerle hasta aylar kaybetmiş durumda.
Peki sonra ne oldu?
Halbuki
Şimdi ben sonuçta çok ilgilenirim bu tür durumla.
hasta ve hasta yakınları akciğerdeki tümörün tıkanıklığın açılabileceğini öğrendiler ve bundan dolayı tabii ki mutlu oldular. Ve bu tüm
Peki bunun operasyonu yapmadınız değil mi henüz?
hastayı henüz dün gördük.
Henüz ne zaman?
Muhtemelen önümüzdeki hafta yapacağız.
Önümüzdeki hafta yapılacak.
Pazartesi, salı yapacağız. Ve akciğer kanseri olan tüm hastalar gerçekten soluk borusunun ayrı bir organmış gibi değerlendirilmesi gerektiğinin, klasik onkolojik yaklaşımların dışında bunun çok önemli olduğunun ve gerçek anlamda yaşam kalite ve süresini etki edenin de akciğer kanserinde solunum yollarındaki tümör olduğunun bilincine varmaları gerekir. Bu bilinç bu hastalara verilmelidir.
Peki efendim.
Gerçekten.
Beyefendi biraz baz alalım. Kendisi de bizi seyrediyorsa inşallah en kısa zamanda iyileşsin.
Evet.
Umarım canlı yayında da konuk edelim onu.
Evet. Melih Bey adımı verebilirsiniz dedi.
Melih Bey. Peki Melih Bey'in nezdinde sorayım bunu.
O nedenle de vermekte sakınca görmüyorum.
Hani net bir örnek olduğu için hocam. Şimdi Melih Bey'in teşhisini koymak bir kere zor mu oldu? Teşhis aşaması nasıl oldu? Bunu merak ediyorum. Sonraki aşamada tedavisiyle ilgili sorular soracağım size.
Şimdi Melih Bey'in teşhisi zaten konulmuş ve hastanın teşhisi yine soluk borusundaki tümörle konulmuş.
Ha, bu zaten konulmuş bir teşhis.
Oradan parça alınmış. Tabii teşhis konulmuş ve tedavi başlanmış. Başlanılan tedavi ilaç tedavisi. İlaç tedavisiyle hastalık bir miktar geriletilmeye çalışmış. Ancak geçen süreçte bronş içindeki kitle büyümeye devam ettiği için Melih Bey'in sol akciğerinin soluk borusunda tıkanma ortaya çıkmış. Ve aynı bölgeye olur da düzelir diye ışın tedavisi yapılmış. Yine aynı ekip tarafından. Şimdi ışın tedavisi soluk borusu tıkalı olan bir hastaya etki etmez. Bu klasik bilgidir. Akciğer kanseri ile uğraşan her hekimin bunu bilmesi lazım. Eğer akciğer kanserinin soluk borusu tıkalı olmasına rağmen hastaya ışın tedavisi veriliyorsa burada hata yapılıyor demektir. Ki Melih Bey'de de olay aynen bu şekilde ortaya çıkmış ve ışın tedavisi sonucunda ilaç tedavisi devam edilmiş, kürlerce ilaç verilmiş ve hastamızın sol akciğeri maalesef devre dışı kalmış ve sağ akciğer sol akciğeri kompanze etmek, onun işini üstlenmek için büyümek zorunda kalmış. Ve aradan aylar geçmiş, akciğer tamamen kapanmış ve Melih Bey artık tek akciğerden nefes almak zorunda kaldığı için tek tarafına yatmak zorunda kalmış ve kemiğe ezildiği için de kanser oraya atladı gibi yanlış bir düşünceyle tabii ki uğraşmak durumunda kalmış.
Bir de moral çok önemli kanserde değil mi bildiğim kadarıyla? Şimdi morali düşürdüğünüz zaman işte oraya da
Tabii.